Biz yara bere içinde büyüdük. Yokluğa direndikçe erken terledi bıyıklarımız. Biz zenginliği hep kenar mahallelerde gördük. Ve hep erken bitti bizim sevmelerimiz. Galiba biz yoksullukla boğuşurken çabuk adam olduk. Ve anlamadık aşkın kıymetini. Bazen öyle anlar geldi ki biz sevişirken bile ağlardık yastığa baş koyduğumuzda. Biz masalları masallara hediye ettik. Anlatılan dudaklar bir türlü ikna edemedi bizi yalan bir rüyaya. Tek derdimiz iki lokma ve damı akmayan varoşlar sokağındaki bir gecekonduda ve müstakil evlerde hayatı erken öğrenmekti. Sanki geri dönmek ister gibiydi. Bize acıyarak bakan tepemizde uçan ve yoksulluğumuzu gören kuşlar. Ah, o evlerde ne huzur varmış meğer. Yoksulluğu büyütürken, hayata direndikçe yenilmemek için bilmedik hiç sevgisizliği. Bilmedik hiç vefasızlığı ve hainliği, ihaneti. Ah, ah. Bilmedik, bilemedik hiç. Biz afilli sözleri siyah beyaz filmlerden öğrendik çoğu zaman. Çocukluğumuzdaki yazlık sinemalarda. Ona da aşk derlermiş, ne bilelim işte. Öğrendikçe yutkunduk. Yutkundukça öğrendik. Aşk böyle bir şeymiş demek ki. Vay be. Vay be diye diye.
Masum sevdalara yutkundukça kendimize sarıldık. Kimi zaman dilimize yakıştı, kimi zaman da aldandıkça falçata attık öfkemize. Yani üç harfli aşk denilen söze. Ah, ah. Kah imrendik, kah isyan ettik olur olmaz sebeplerle. Yaralandıkça kimine aşk dendi dilimizin lügatında, kimine de git dedik. Ve çoğu zaman arabesk yalnızlığı esir aldık bir hiçlikte. Kimine de bu sondu, artık bitti dedik. Tövbeler olsun dedik. Bir daha sevmek mi dedik. O hayal perdesine bakıp kalbimizi üzdükçe, kırıldıkça kendimize soluksuz kaçtık ve kaçtıkça yıkıldı virane evlerimiz, hayatımız, hayallerimiz. Ama inadına, inadına akıllanmadık her yanılgıda. Ah bu aşkın pençesinden bıkmadan koşan aptal kafa, ah, ah! Eskilerden ne sokağımız kaldı, ne caddemiz, ne adresimiz, ne sinemalarımızdaki afilli süslü kelimeler kaldı dudağımızda. Cüzdanları konuşturur olmuş bazı kalpsizler, aşkın, sevdanın karşısında. Ne de o günleri hatırlayacak anılarımız kaldı vefa mezatında. Tükendikçe tükendik anlayacağınız. Sanki bir avuç yalnızlıklarımız kalmış. Karla karışık, gün be gün eriyen kışlar gibiyiz işte. Göğümüzü beğenmeyen kuşlar gibi göç ettik, savrulduk bir yerlere. Savrulduk. Ah, ah.